Günaydın uyku sersemine hoş geldin. Gündemden haberlerle biraz devam ediyoruz. Anne ne olur ekmek arası yap, oyun oynamaya devam edip sokakta yiyeyim derken annemin bağırarak beni eve çağırması, benim üzülerek eve gitmem ve akabinde oğlum köfte var, arkadaşlarının canı çekerlerden. Anne ne olur yarın beslenme çantama muz koyar mısın? Olmaz, mandalina koyayım, muzu evde ye demelerden. Geldiğimiz noktada boy boy fotoğraflar Instagram'da kol geziyor. Yani ben dışarıda yemek yerken bir parayı da belki birinin canı çeker diye cebimde ayırırken, üstümüzde giydiğimiz montu yağmurda ıslanan evi olmayan bir kadına veren bir babanın evladıyken, geldiğimiz noktada ayıptır söylemesi deyip Uzak Doğu mutfağının eşsiz benzersiz lezzetlerinden, İtalyanların pizzalarından ve <laughs> Doğu'nun etli, güzel, yağlı, lepeli, mükemmel yemeklerinden kendimizi alamadığımız bir dönemin içine hızla riayet edip girmiş bulunmaktayız. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Vedat Milor abimiz bisküvili pastanın biraz onurunu okşadı. <laughs> Candaş Tolga diyor ki ya bisküvili pasta var, bayılıyorum ona. Vedat Milor de kendinden emin bir şekilde onun adı bisküvili pasta değil, operadır canım. Opera derken opera tatlısının boynu bükük fakir bir tatlıyla eşdeğer <laughs> görüldüğü için üzgün. 2 gündür kenarda ağlamakta. Bisküvili pastanınsa zaten hak ettiğim yere geldim ben. Egosuyla göğsünü kabartması paha biçilemez.